Zeliha Hanım, canlı çiçekler çünkü oksijen saçıyor.
Efendim?
Ben ondan rahatsız oluyorum.
Ne saçıyor?
Oksijen saçıyor çünkü rahatsız oluyorum.
O canım benim.
Sağlığıma ben dikkat ediyorum.
O evde hani odada şey yaparsan, yetiştirirsen.
Yani o masamızda sonuçta canlı çiçeği.
O yani
<laughs> Allah'ım sen bu insanlara akıl ver ya. Vallahi benden al, onlara ver. Hani bu konuda o kadar netim ki. Benim aklımın bir önemi yok yani. Yeter ki ülkemizdeki bu tarz insanlar akıllansın. Yani benim aklımın bir önemi yok. Alın. Tertemiz, mis gibi. Bu insanlara dağıtın ya. Yeter ki ülke bu durumda olmasın. Ben bu videoları izlemek istemiyorum kardeşim. İstemiyorum ya. Ya bu nedir arkadaşım? Bu ne ya? Ne bu ya? Ya siz dalga mı geçiyorsunuz arkadaşım? Hani bu video bir imtihansa ben bileyim. Yani bunu bana bildirin. Umuyorum ki kadın orada karşındaki kadının bilgisini sorguluyordu. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Katiyen kabul etmiyorum. Eğer ki kabul edersem umudumu tamamen kaybederim. Ya ben bunların anne baba olduklarını düşünüyorum ya. Allah'ım aman aman diyeyim yani. Cahillik diz boyu yani. Cahillik diz boyu. Ya sen oksijen almamaya devam et ya. Harbi şaka maka iyi yapıyorsun. Sen oksijen almamaya devam et. Başkaları kullansın. Onlara daha faydalı olur. Hayvanlara bile daha çok faydası vardır onun, emin ol. Sen kullanma. Boş ver. Oksijeni solumaya ihtiyacın yok. Sen öyle de yaşayabilirsin. Evet, devam et. Zaten bu zamana kadar yaşadıysan öyle de yaşayabilirsin. Yemin ediyorum taş devrinde olsa 5 yaşına kadar yaşardın ya. 5 yaşına kadar yaşardın. Hatta 5 yaşını göremeyebilebilirdin. Hadi bir ara şu vardı ya. Durun şunu bir izleyin. Ya bununla onun farkı ne arkadaşım ya? Aynı şeyler ya. Aynı şeyler. Aynı şeyler ya. Ya tamamen aynı şeyler. Bakın dikkat edin. Bu programları izleyen ve o programlarda bulunan kişilerin tamamen zekası aynı. Tamamen aynı. IQ seviyelerinde gram farklılık yok. Gram. Normal bir insanda 5 tane lob bulunur ama sen herhalde o loblardan bahsetmiyorsun. Büyük ihtimal biraz daha aşağıdaki loblardan bahsediyorsun. Çünkü konuşurken o lobları kullandığın için yani pek de bir yararı olacağını düşünmüyorum diğer lobların. Sende yanlış loblar evrimleşmiş. Yapacak bir şey yok. Şu programları izletmeyin ya. Kimseye izletmeyin. Ailenize, anne babanıza izletmeyin. Direkt gözden kapatın ya. Yok öyle bir program. Olmamış gibi davranın. Hani sizin izlemenize eminim ama çevrenize izletmeyin. IQ'lerin düşmesine hiç gerek yok. Ya bu insanları televizyona reyting için çıkarıyorlar ya, yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Adam bir yemek yapıyor. Yemeği eleştirmeye yer arıyorlar anasını satayım. Yok pilavda pirinç olur mu? Tavuğun neden kemiği var? Acaba sana 2 puan versem ben kazanır mıyım? Gibi boktan bir konsept ya. Direkt geçin gitsin. Bu videoyu yapmamın sebebi böyle boş programlara karşı içimi dökmekti. Ve birazdan daha da dökeceğim ki beni daha iyi anlayın. Yani ne kadar dolu olduğumu daha iyi anlayın.
Bir de bir ara şey vardı, Master Chief. Yani şimdi dava yememek için böyle konuşayım da yani sonra bizi atmasınlar içeriye. Bir de Master Chief vardı. <laughs> Onda da bir tane gerizekalı ünlü yapmışlardı. Onu ünlü yaptıktan sonra adamın sosyal medyada gündem olmak için yapmadığı şey kalmadı. Gitti bilmem papağanı eziyet etti. Sonra bir şeyler oldu. Adam içeriye atıldı falan filan. Sonra bunları kim ünlü yapıyor ya? Bunlar nasıl ünlü oluyor ya diye. Yine bunları ünlü yapan tayfa boş boş konuşmaya başladı. Ya mesela bir Instagram'da bir sayfa var atıyorum. Mizah sayfası. Bu adamla adamı mizahını yapıyor. Böyle bu adam üzerinden videolarını paylaşıyor. İnsanların bu adamı sevmesini sağlıyor. Sonra böyle bir olay olduğu zaman direkt duyar kasmaya paylaşıyor. Ya bunları nasıl ünlü yapıyorsunuz? Kim ünlü yapıyor böyle malları ya diyor. Ya sen yapıyorsun kardeşim. Ben yapmadığıma göre sen yapıyorsun. Ben Instagram'da kullanıyorum. Instagram'da komedi sayfam var. YouTube'da kanalım var. Ben bu adamların hiçbir zaman mizahını yapmadım. Sen yapıyorsun, ben yapmadığıma göre sen yapıyorsun ki bu adamı birileri duyuyor. Ya yemin ediyorum bırak git ya. Vallahi bırak git ya. Herkes yalancı olmuş anasını satayım. Artık cidden tiskiniyorum ya. Tiskiniyorum. Bu ülkeden gitmek için elimden gelen her şeyi yapacağım arkadaşlar. Her şeyi. Ben böyle aptal programlar izlemekten, aptal insanların arasında bulunmaktan, aptal şeyler görmekten bıktım. Şimdi yoruma gelip gereksiz milliyetçiliği kasmayın. Çünkü sizden emin olun ki daha milliyetçi bir insanım. Çünkü gerçekleri birilerinin yüzüne vuracak cesaretim var. Gerçekleri söylediğim için burada bana gereksiz tatava yapmayın. Bu ülke bilimi, sanatı, teknolojiyi desteklemiyor. Genelde para böyle aptal insanların etrafına dönüyor bir şekilde bu ülkede. Genellikle medyaya gidiyor. Üretim yok zaten, biliyorsunuz bunu. Üretim olsa bu halde mi olurduk? Dolar olmuş 5.90. Paramızın değeri diplerde arkadaşlar, duruma bakın ya. Ya bir sinemaya gidemiyoruz ya, bir yemek yiyemiyoruz doğru düzgün dışarıda. Neden? Çünkü pahalı. Ya uyumayın ya, vallahi uyumayın. Konu buraya nasıl geldi gram fikrim yok ama toplum hükümeti belirler arkadaşlar. Toplum hükümeti belirler. Bu bir gerçek. Toplum akıllı olsa hükümet akıllı olur. Toplum aptal olsa hükümet de aptalın teki olur. Yani şu an durum ortada. Yok arkadaşlar, don atlete ihtiyacım yok. Annem babam sağlar don atleti. O konuyu hiç düşünmenize gerek yok. Ben açık açık söyleyeceğim her şeyi. En fazla 2-3 ay üşürüz. Neyse şu an sıcaktır ya. Haziran'a girsem, Eylül'de çıksam iyi iyi. Sorun yok. Umarım klimaları güzel çalışıyordur. Ki bence akşamları serin oluyordur. Neyse ya, geçelim. Yani kısacası bu programlardaki bu insanlardan bıktım. Aslında programda da sorun yok. Programın konsepti daha akıllı bir ülkede uygulansa gayet de akıcı bir şekilde gider yani yemekler de beğenilir. Eleştiri yerine göre yapılır. Ama insanlar olunca ne bir konsept ilerler ne de başka bir şey ilerler. Ne yazık ki ülkemizin seviyesi bu. İnsanların çoğu aptal yani, ben bunu açık açık söyleyeyim. Araştırmaktan aciz bir toplum var.
Okumaktan aciz bir toplum var. Gündemi takip etmekten aciz bir toplum var. Böyle aptal şeyler izleyen bir toplum var. Toplumumuz kısacası bok gibi. Hiç sevmiyorum ben bu toplumu ya. %80'i aptal ve %80'inden o %80'li kısmından nefret ediyorum. Ya artık biz de Avengers Endgame gibi kaliteli efektli filmler çekelim ya. Ha biz de kaliteli şeyler çekelim artık. Biz de uzaya çıkalım. Biz de inovatif telefonlar üretelim. Biz de yeni bir çığır açalım bazı şeylerde. Ben bunları gündem etmek istemiyorum. Ben artık tamamen teknolojiden bahsetmek istiyorum ki artık videoları tamamen teknoloji üzerine yapacağım bu gidişle. Yani arada bir toplum eleştirisi olacak bu videolar gibi ama tamamen teknolojiye çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Ya ben sıkıldım konuşmaktan aslında ama ya insanı <laughs> sinir ediyorlar ya. Ben bunlar hakkında bir video çekmek istiyorum. Ya eleştirip sövmek istiyorum ki kendime geleyim, rahatlayayım ya. Size durumu anlayın. Uyanık olun istiyorum. Bakın bundan 16 gün sonra Eurovision var. Ve biz katılmıyoruz. Tamam bazen hak veriyorum, evet politik sorunlar var ama ya o şovun bir parçası olmak bile mükemmel bir şey ya. Gerçekten çok eğlenceli bir yarışma yani. Katılmama sebebimiz de yok oraya travestiler çıkıyormuş. Biz bu transseksüel insanları topluma gösteremeyiz. Çocuklar etkilenir. Ya cidden sakatsınız zaten, program gecenin 10'unda başlıyor. Hadi bir çocuk bunu izledi diyelim. Aa, transseksüel insan, ben de transseksüel olmalıyım mı diyecek. Ya transseksüellik böyle bir şey mi? Ya yemin ediyorum zihniyetiniz bozuk sizin ya. Allah'ınızdan bulun, yemin ediyorum bıktım sizin. Ya sizin gibi ya gidin ya. Zihniyetiniz A'dan Z'ye bozuk. Bazı şeyleri bahane ediyorsunuz. Bir kişinin arkasında zaten hepiniz yalama olmuşsunuz. Gerçekleri söylemeye bile cesaretiniz yok. Ancak gereksiz gereksiz konuşun, böyle boş yapın. Cehaletinizi ortaya koyun. Bundan zevk alıyorsanız aynen devam edin. Ülke zaten böyle uçar ya. Gelişir. Çok iyi bir ülke konumuna geliriz. Bazı kesimler de buralara oy vermeye devam etsin. Efsane gidiyorsunuz ya. Devam edin. 10 numara. Ekonomik durumumuz berbat. Elle tutulur bir şey yapmıyoruz ya. Ne bir teknolojik gelişme var ne de herhangi bir teknolojik atılım var. Hiçbir şey yok. Ekonomi kötüye gidiyor gittikçe. Benzin 7 liraya ulaştı ya. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor ya? Ya hala vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Hala oy veriyorsanız ve hala bir şeyleri izlemeye devam ediyorsanız helal olsun. Bizi böyle daha çok uyuturlar. Umarım bir an önce bazıları buradan ayrılır. Türkiye'den gidersiniz tamamen. Bak ben şifreli konuşmaktan sıkıldım. Çünkü görüşlerimizi belirtecek cesaret bırakmanız bizde. Ülkeyi mahvettiniz ya. Vallahi mahvettiniz. Allah'ınızdan bulun. Cidden Allah'ınızdan bulun. Zaten yavaş yavaş buluyorsunuz. Çünkü önemli iller başka birinin eline geçti. Onunla yine şifreli konuşuyorum yani. Anlamayın, geberin.
Mahkemeye verecek bir söz bulamayacaksınız burada. Size fırsat vermeyeceğim. Ha, verdim mi diyelim. Verin mahkemeye bakalım ne çıkacak. Ben fikirlerimi söylemeye devam edeceğim. Siz beni bundan yıldıramazsınız. İstiyorsanız mahkemeye verin, istiyorsanız uluslararası mahkemeye gidin. Yıldıramazsınız. Ben kendimi ifade etmeye devam edeceğim. Çünkü ben ifade etmezsem başkası da ifade etmez. Herkes susarsa bu ülkenin durumu vahimdir. Her şeyi söyleyeceğiz. Sizi adam gibi eleştireceğiz. Küfür etmeden, hakaret etmeden eleştireceğiz. Buna katlanacaksınız. Bu toplumun durumunu da yüzünüze vuracağız. Bu ekonomik durumu da yüzünüze vuracağız. Bu olayların neden gerçekleştiğini ve neden bu durumun içine çıkamayacağımızı millete anlatacağız. Siz de sadece oradan dinleyeceksiniz. Çünkü biz ne dersek de derim bir şey yapmıyorsunuz. Kafanıza göre hala ÖTV vergisini arttırmaya devam ediyorsunuz. Uyun uyun devam edin, böyle çok gelişiriz, uçarız. Uzaya araç göndeririz. Mars'ta koloni kurarız. Kara deliğin fotoğrafını biz çekeriz bu gidişle. Yine başka bilim adamları buna 50 milyon dolar harcayıp çekmez. Biz daha ucuza çekeriz. Sorun yok yani, biz böyle de gelişiriz. Siz kafanıza göre takılın. Artık yüzünüzü görmek istemiyorum. İstemiyorum. Neyse bir süre sonra zaten görmeyeceğim de. Teker teker gideceksiniz zaten. Şerefsizler ya. Neyse bu videoda söyleyeceklerim bu kadar da başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.